Doğru bilginin en doğru adreslerinden birisi olan Aydın Kompanzasyon kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz bir eve bir şerit led en doğru şekilde nasıl çekilir? Haydi başlıyoruz.
X metre led için kaç amper trafo kullanmalıyız konusuna kısaca giriş yapmak istiyorum. Ne yazık ki birçok müşteri kaliteli malzemenin neden pahalı olduğunu anlamak istemiyor. Ustam, sen malzemeyi çok pahalı söyledin. Bizim komşu bunun yarı fiyatını almış sözlerinden sizlerce çokça muzdarip olmuşsunuzdur. Genelde tercih edilen ürünler piyasa malı, yani kalitesiz ürünler olduklarından dolayı ürünlerin etiket değerleriyle gerçek değerleri birbirinden çok farklı. Ve bu durumda tüm fizik ve matematik kuralları da ne yazık ki sarsılıp gidiyor. İşte bu nedenle ben de bu videomda hesaplamalardan hiç bahsetmeyip sadece en doğru işçilik ve montaj nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Bizlerin uygulamalardaki ana amacı gerilim düşümünü minimum seviyede tutarak lümen değerini, yani ışık miktarını maksimum seviyeye çıkartmak olacaktır. İşte ben bu sebeple ister 1 metre olsun ister 5 metre olsun her bir rulomun üzerindeki 0.22'lik kendi üzerindeki kablolarını daima çıkartırım ve bunların yerine 0.75 bakır kablo kullanırım. Benim uygulama yapacağım alan tamı tamına 13 metre arkadaşlar. Dolayısıyla ilk 10 metrelik ledimi hazırlıyorum. Ben burada iki parça ledi birleştireceğim. Yani 10 metreyi hazırlayacağım. Dolayısıyla iki parçayı birleştirirken artı ve eksi, yani kutup yönlerinin doğru olmasına dikkat etmem lazım. Birinci parçamı tahtanın üzerine güzelce yapıştırdım. Ve ikinci parça ledimi de burada hazırlıyorum. Yani üzerlerindeki o ince adi kabloları söküyorum. Ve şimdi bunları karşı karşıya getiriyorum. Burada dikkat etmemiz gereken husus, en başta da bahsettiğim gibi kutup yönlerinin doğru bir şekilde olmasına dikkat etmeliyiz. Şayet biz bunların kutup yönlerini yanlış takarsak arkadaşlar,
kutup yönü doğru olan taraf resimde gördüğünüz gibi yanarken yanlış olan taraf ise yanmayacaktır.
Buna dikkat etmeliyiz. Ve iki tane ledimizi güzelce şekilde yapıştırdık. Yani iki tane kabloyu ben birleştirip burada kablo beslemesi yapmadım. Dolayısıyla en doğru, en güzel işi ilk başından başlamış oluyorum. Hatta ikincisi olmuş oluyor. Ne yaptım? Birincide eski kablolarını söktüm, ince kablolarını. Şimdi ise ne yapıyorum? Yeni bir kablo hazırlıyorum. Ve burada hazırladığım kablo arkadaşlar yaklaşık 20-25 santim uzunluğunda. Neden bu kabloyu böyle biraz uzun bıraktığımı videonun ilerleyen kısmında anlayacaksınız. Burada kutup yönlerini seçerken dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Ben burada artı yönüne kırmızı, eksi yönüne beyaz olan tarafı hazırlıyorum. Evet, bu taraftaki kablomu hazırladım.
Diğer taraftaki ucumu ise arkadaşlar elimdeki ruloyu alıyorum ve burada rulodan hiçbir şekilde kesme yapmıyorum. Neden bunu böyle yaptığımı da videomun ilerleyen kısımlarında size elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Evet, artık elimde iki tane 5 metreden hazırladığım, yani bir bütün halinde 10 metrelik bir şerit ledim oldu. Bir ucu kısa, bir ucu uzun kablo ile beslenmiş bir şerit led. Burada anahtarım en yakın anahtar olmasına özen gösteriyorum. Kaldırıp da ne ortadaki ne de en uzaktaki kısım olacak. Yukarıdaki yani tavandaki gelen enerjileri de N ve L kısmına takıyorum. Sakın ola burada faz ucunu toprağa bağlamayın. Ayrıca böyle temassız bir kontrol kaleminizle edinirseniz çok rahat edersiniz ve bu inanın sizin için çok daha güzel olacak. Evet arkadaşlar, öncelikle ledlerimi artı ve eksi yönlerini trafoya bağladım. Evet, bakın bu kabloyu ben neden uzun kestim? Uzun kesmemin sebebini de şimdi anlayacaksınız. Trafoyu ben buraya yerleştirdikten sonra çok rahat bir şekilde hareket ettirebiliyorum. Şerit ledleri ben daima duvar kısmına değil iç taraftaki metal kısma bırakırım. Ayrıca arkadaşlar şerit ledi daima yanık yaparım. Çünkü böyle olduğu zaman ledler hem ısınıyor, ısındığı zaman yapışkan kısımları da eriyor. Erimesiyle beraber zeminle daha güzel yapışıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir taraftan öncü kısmına yapıştıracağım yeri belirliyorum. Arka kısmından da yapıştıra yapıştıra geliyorum. Ayrıca bu şekilde taktığınız zaman inanın bana hiçbir şekilde ne ekstra yapıştırmaya ihtiyaç var ne de ilerleyen zaman dilimlerinde şerit lediniz yerinden düşüyor. Bu işçiliği yaparken arkadaşlar alçıpan kısmına dokunmamaya özen gösterin. Gösterin ki bu kısımlar lekelenmesin. Ayrıca diyelim ki lekelendi. Müşterinize mahcup olmamak adına işiniz bittiği zaman zemin temizliğini yaparken üst kısmında temizliğini yapmış olacaksınız. Gördüğünüz gibi ledimi serdim. Trafonun olduğu taraftaki kısım parlak, son kısımlara doğru bir gerilim düşümü var. Şimdi bu bizim en son kısımda bıraktığımız top kabloydu. Ne yapıyorum arkadaşlar? Bu 0.75'i de getiriyorum. LED trafomun oraya kadar böylece uzatıyorum. İşte arkadaşlar beslemeyi LED trafosundan tamamlamış olacağım. Bu sayede gerilim düşümünü minimum seviyede tutacağız. Bakın artı kısmını taktım. Birazdan da eksiği takacağım. Artı ve eksinin LED trafosuna takılmasıyla beraber ışık miktarının ne kadar artmış olduğunu görüyorsunuz değil mi? Evet arkadaşlar, bu sayede LED'lerin neredeyse en başıyla en sonu aynı ölçüde yanacaktır. Şimdi ise geriye kalan 3 metrelik kısmını takıyorum. Bu 3 metrelik kısımda ekstra bir bağlantı yapmaya gerek yok. Çünkü Buradaki gerilim düşümü o kadar düşük ki inanın bana ledler arasındaki ışık farkı neredeyse hiç yok gibi. İşte gördüğünüz gibi tavanın tamamında ledler aynı ışık miktarına sahip. Ve arkadaşlar burada görüyorsunuz ben buradaki metal kısma yapıştırıyorum. Ve metal kısmın arkasındaki kısımdan da kabloyu geçiriyorum. Böylelikle hem ledlerim güzel bir şekilde soğumuş oluyor. Ayrıca arka kısımdan kabloları da geçirdiğimden dolayı ledlerin önüne gelip burada gölge vesaire yapmıyor arkadaşlar. Şerit ledi metal alanına yapıştırmanın faydaları. 1. Ledler metal zemine güzel yapışıyor, kolay kolay düşmüyor. 2. Çok güzel bir soğutma sağlıyor ve ledler uzun ömürlü oluyorlar. 3. Ledler ısınmadığı için direnci artıp yüksek akım da çekmiyor.
5. Yüksek akım çekmediği için enerji sarfiyatı artmıyor. 6. Yüksek akım çekmediği için trafolar daha uzun ömürlü oluyor. 7. Işık tavana direkt vurmadığı için boya, sıva hatası gözükmüyor. 8. LED'ler hiçbir şekilde gözükmüyor. 9. Aydınlatma kesinlikle daha yumuşak, daha soft oluyor ve gölgelenme olmuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bin bir derde deva anasını satayım. Arkadaşlar, bu tür videoların daha fazla kişiye ulaşabilmesi adına kanala abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar.